Ne oldu? Her şey yolunda mı? Yani bebek, bir sorun var mı?
Bebek çok iyi. Sadece hamileliğim sorunlu olduğu için biraz daha dikkat etmem gerekiyor.
Ha o zaman sen... Ha üzgünüm, sakin kalmaya çalışıyorum ama olamıyorum maalesef. Yani hamileliğinin bu kadar sıkıntılı olduğunu bildiğin halde neden hala stres yapıyorsun ki?
Nasıl yani?
Bunu neden yapıyorsun?
Ne yapıyorum ki ben?
Oradan oraya koşturup duruyorsun. Ne benden ne de ailenden yardım alıyorsun. E, çok üzgünüm. Bana tokat atmak istediğini biliyorum. Tamam, hadi at. Beni dövebilir ya da kafamı kırabilirsin. Ama bugün bunu söyleyeceğim. Bunun ne önemi var ki? O forma babasının adını yazmayabilirsin. Bu bebeğin babası olmadığı gerçeğini değiştirmeyecek. Haksız mıyım? Bu hiçbir şeyi değiştirmez değil mi? Sorunlar çözülmeyecek. Bak üzgünüm. Aranızda ne olduğunu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Bu sizin meseleniz. Benim buna karışmamam gerekiyor. Ama bak, seni tanıdığım kadarıyla bu bebek onunla olan sorunlarından inan çok daha önemli Akshara. Bunu unut ve bebeğini düşün. Bunu sana daha önce de söylemiştim. Annesiz ve babasız büyümek sandığından daha zor. Bunu çok iyi biliyorum. Bak sen bile şu birkaç günde çok zorlandın, öyle değil mi? Yurttan atıldın ve polis seni tutukladı. İşte olanları saymıyorum bile. Şanssız olduğunu biliyorum ama bu bir gerçek Akshara. Bu hayat çok zor. Özellikle de yalnız bir kız için.
Yeter. İnan bana çok konuşuyorsun. Bu benim sorunum.
Özür dilerim. Bak ben, ben konuşmayınca senin her sorunun çözülmüş mü olacak ha? Peki ben ne olacağım? Nasıl idare edeceğim? Bu kolay mı sanıyorsun? Bak, üzülmek senin ve bebeğin için hiç iyi değil. Bebeğin iyiliği için babasına ikinci bir şans daha veremez misin? Ve belki de karnındaki bu bebek aranızdaki sorunları çözer ve hep, hep beraber mutlu olursunuz.
Kararımı verdim. Bebeği doğurmak istiyorum. Mahima yenge benim için endişeleniyor. Tüm bunları bu yüzden söyledi. Ama onun dediklerini düşününce inanın bundan çok etkilendim. Aslında bebeği tek başıma büyütme fikrinden o kadar çok korkmamıştım. Bebeği aldırma fikri beni daha çok korkuttu. Ben bu kararı aceleyle almadım. Korkabilirim, ürkebilirim, ağlayabilirim ya da üzülebilirim. Belki de çok zorlanacağım ama... Ama... Nil'in bebeğini aldırmak aklımın ucundan bile geçmez.
Sen merak etme Nil. Arohi etkilenir diye bir şey söyleyemedim ama o en güzel kararı aldı. Abin sözünü tutacak. Senin bebeğine çok iyi bakacağım. Söz veriyorum.
Bugün gösterdiğin anlayışı kendin için göstermiş olsaydın, evliliğiniz ve sizler bu kadar yıpranmazdınız. Akşu orada olmazdı. Sen de bu halde olmazdın.
Bu sefer olmaz Akşu.
Alo.
Alo.
Ee, e, Bay Abhimanyu, lütfen sakın telefonu kapatmayın.
Kimsiniz siz? Akshara nerede? Alo. Cevap versene, Akshara nerede?
Ben e, beni tanımıyorsunuz. Beni boş verin. Ben hiç kimseyim. Siz beni boş verin. Ee, Miss India'yı izlediniz mi? İşte ben öyleyim. Yani şey ben yani ben hiç kimseyim.
O zaman telefona neden cevap verdin?
Ee, şey bakın, Bayan Akshara sizi arayacaktı. E, lütfen telefonu kapatmayın.
O nerede? Benimle ne konuşacak?
Ee, şey bunu size sadece Bayan Akshara söyleyebilir. Ama sanırım Bayan Akshara sizin çocuğunuz hakkında konuşmak istiyordu.
Sen kimsin ki benim çocuğum hakkında konuşuyorsun ha? Eğer konuşmak isteseydi bunu kendisi yapardı. Ve senin aramana asla izin vermezdi.
Bak, o seninle konuşmak istedi. Bu yüzden seni aradı ama sen geri döndüğünde ben açtım. Bayan Akshara hala içeri...
Kimsin sen? Seninle konuşmak istemiyorum. Ne çocuğum hakkında ne de Akshara hakkında.
Ama efendim lütfen beni dinleyin.
Hayır, dinlemeyeceğim. Seni dinlemeyeceğim. Yeter, kes şunu.
Bunu çocuğunuzun annesi olsa bile mi?
Hayır. Onunla konuşmak istemiyorum. Bir daha beni Akshara veya çocuğum hakkında arama, tamam mı?
Şey, üzgünüm Akshara, ben sen tuvaletteydin. Şey çalınca ben de hiç düşünmeden açtım. Ben ikinizin konuşmasını çok istedim. Ama bebeğin babası beni dinlemedi. Lütfen hadi onu şimdi ara ve tekrar konuşun. Lütfen.
Abhi seni dinlemek istemedi. Ama ben dediklerinin hepsini duydum. Ve anladım ki Abhi benimle konuşmak istemiyor. Şu an nerede olduğum ve ne yaptığım onun umrunda bile değil. O beni umursamıyor.
Arohi her zaman annesini senin öldürdüğünü söylüyor Akshara. Belki de bu doğrudur, öyle değil mi?
Abinin önceliği artık Akshara değil. Nasıl olduğunu bile bilmek istemiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.